Evet sevgili dostlar, burası YouTube kanalımız Kapı Arası. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ben Ozi ve sohbet ortağım bugün çok değerli bir müzisyen Çiğdem Erken'le beraberiz. Hoş geldiniz. Merhabalar efendim.
Siz hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Ağız alışkanlığı Çiğdem, her zaman diyorum ki hoş geldiniz, hoş geldiniz. Halbuki biz hoş geldik.
Evet, evet. Şu an kim konuk belli değil.
Ben de formata adapte olmaya çalışıyorum.
<laughs> Olmuşsun bence.
Öyle mi?
Gayet güzel.
Tamam, harika.
Kapının ağzında gayet güzel duruyorsun.
Çok teşekkür ederiz efendim. Vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Nasılsınız da başlayalım. Nasıl keyifler?
Yeni şeyler üretme şeyi hep.
Hı hı. Sonbahar sanatçıların, bestecilerin, müzisyenlerin biraz daha sanki böyle ürettiği değil mi? Yani o bilmiyorum, biraz o melankolik bir mevsim falan mı acaba, etkisi var mı?
Ya evet. Ya bence bir defa çok güzel bir mevsim. Ben ilkbahar da severim ama sonbaharın böyle özellikle doğanın çok hani şey yaptığı, kıyafet değiştirdiği bir dönem.
Hı hı. Hı hı.
Yani deniz çok güzel oluyor bence, gökyüzü çok güzel oluyor ve biraz daha fikirler sakinleşiyor.
Hı hı.
Kendine dönüyorsun ve o zaman acaba bu sene ne yapsam, neler yazsam ya da bugün ne yapsam şeyleri öne çıkıyor benim adıma. Tabii ben böyle hissediyorum, bilmiyorum. Babam ortadan kayboldu, bayağı yok, 3 gün gelmedi falan.
Hı hı.
Sonra
Yaş bu arada. Sen çok mu küçüksün?
evet çok küçüğüm, 6 yaşındayım yani.
Tamam. Aynen.
6, 7 belki o civarlarda, tam hatırlamıyorum. Çünkü yani benim piyanoya aşık olmam ve bana bir piyano alınması arasında böyle bir <laughs> süreç oldu tabii ki. Kolay bir şey olmadığı için belki bir yıl, belki 6 ay hatırlamıyorum. Neyse 3 gün sonra beni uyandırdılar işte bak baban sana ne aldı, baban geldi diye.
Hı hı.
İşte tam demin de piyano taşınma hikayesinden bahsettik ki o zaman biz 7 katlı bir apartmanın 7. katında oturuyoruz Tekirdağ'da ve asansör yok.
Hı hı. Hı hı.
Ben oradan aşağı bir baktım böyle onlarca adam koskocaman bir kasa gibi bir şeyi yukarı şey yapmaya, hani nasıl yapsak, öyle mi yapsak, böyle mi yapsak diye.
Of, ne eziyet. Hı hı.
İşte babam o zaman sınıra gelen göçmenlerden, göçmenler bazen böyle şeyler getiriyorlarmış. Babam sınıra gidip orada 2-3 gün boyunca bekleyip bir piyano gelmesini, o piyanoyu bana alıp getirmişti.
Süper bir olay ya. O kadar kısa sürede yani bir piyano gelmesi de güzel bir şans yani.
Ya muhteşem bir şey, tabii muhteşem bir şeydi canım. Bayağı Tekirdağ'da beni parmakla gösteriyorlardı.
Hı hı.
Hani işte mesela ortaokulda ders boş geçince falan hemen benim piyano çalma mevzum Evet.
Ha, Çiğdem bir şey çal falan filan.
<laughs> Aynen aynen.
Piyanosu var falan diye değil mi?
Şey, <laughs> tabii tabii ama önemli bir şeydi o.
Popüler olursun sırf piyanon var diye falan.
Tabii tabii hala da yani İstanbul'a çok yakın olmasına rağmen küçük şehir küçük şehirdir her zaman biliyorsun.
Tabii tabii evet.
Onun dezavantajlarını yaşamıştım birazcık çocukken <laughs> yani ama bunu bir şekilde avantaja çevirmeyi başardım düşünüyorum.
<laughs> Bir yerden bir yere özellikle çocuk yaşlarda hani götürmek ister. Mesela yazlığa gidersin işte gitarımı da götüreceğim dersin. Götürürsün de hani piyanoda hani ya da büyük bir enstrümanda bu kolay bir iş değil.
Tabii. Yazlıktayken her gün Tekirdağ'a geliyordum çalışmak için.
Hı hı.
Sonra ya benim babam çok enstrüman aşığı bir adamdı o yüzden
Kendisi bir şey çalar mı? Çalar mıydı?
tabii bağlama çalıyordu ve benim biyografim öyle başlar.
Hı?
Müziğe babasının bağlamasının sapını ısırarak başladı diye.
Hı hı.
Çünkü benim çocukluğum boyunca akşamları yemekten sonra babam bağlama çalmıştır. Annem de işte örgüsünü falan alıp ona eşlik ederdi şarkı söyleyerek. İşte babam türkü çalar. Biz de ablamla böyle baba ne olur bağlamanın sapını ısırabilir miyim falan derdik böyle. <laughs> Normalde ben çok çalışan bir insanım. Benim her sezon 5-6 tane tiyatro oyunum olur. Zaten üniversitede öğretim üyesiyim. İşte albümlerim şudur budur onların şeyi kendi kayıt süreçlerim oluyor.
Kendi kayıt sürecin oluyor.
Bazen işte dizi, film gibi şeyler. Yani ben aslında çok çalışan bir tipim. Farklı farklı alanlarda çalıştığım için. Fakat pandemide o kadar <laughs> boş vaktim oldu.
Müthiş boş vakte sahiptik.
Ya gerçekten inanılmaz bir şey.
Hala da birçoğumuz öyleyiz. 6 aydır, 7 aydır.
Hala da öyleyiz, evet.
Müzik camiasında çok böyle kanki olduğun, görüştüğün birileri var mı? Buluşuruz, yemek yeriz, çıkarız bir yerde bir şeyler içeriz. Böyle takıldığın erkek, kadın, müzisyen dostların var mı?
Var. İlk aklıma gelen Birsen Tezer.
Hı hı.
En sık görüştüğüm, en yakın olduğum arkadaşlarımdan bir tanesi Birsen'dir.
Nasıl böyle kakara kikiri sohbetler olur mu?
Çok. Oo. Birsen'le şöyle söyleyeyim, etrafı unuturuz yani. Etrafımızda birileri olduğunu zaten insanlar Birsen'le beni bir masada görünce falan hani izin isteyip geliyorlar.
<laughs> Çiğdem'le bir sen oturuyor orada falan değil mi?
Evet pek gelmezler yani bunlar kesin yine bir şey kaynatıyorlardır falan diye.
<laughs>
Birsen'le böyle şöyle söyleyeyim yani bizi bırak sabaha kadar otururuz bir masada.
Konuşacak şeyler bulunabiliyor yani.
Of yani hiçbir zaman bitmez gerçekten.
Beraber müzikal bir işbirliği oldu mu hiç şu ana kadar?
Oldu. Şeyi biliyorsun Metin Altıok Şiirlerinden Şarkılar albümünde benim bir şarkımı işte Birsen, ben ve Umay Umay birlikte söylemiştik.
Hı hı. Evet. Aa, süpermiş.
Üçümüz.
Öyle bir hatıra, bir kayıt da var.
Evet. Var. Öyle hatıra bir kayıt var. İşte konserime geldi daha önce konuk.
Aha. Erkek sanatçılardan var mı böyle yine bir sen gibi keyif aldığın görüşmekten?
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok var.
Aha.
Şu an yani ama en yakın Arkadaşlarımı soruyorsun. Güvenç'le çok yakınımdır mesela.
Aha.
Güvenç Dağüstün'le çok yakınımdır. Albüm, Çağan tabii ki.
Çağan Irmak yakın arkadaş olduğunuzu biliyorum.
Ha ben müzisyenleri soruyorsun. Aslında Çağan da müzisyenlerden sayabiliriz.
Çağan da evet.
Evet, o da bayağı sık sık.
Evet evet. Sen zehirliyorsun onu, değil mi? Yani.
<laughs> Ya Çağan'la çok iyi anlaşıyoruz. Gerçekten iyi anlaşıyoruz yani.
Evet.
Çağan'ı çok seviyorum ve birlikte de hem onun işlerinde hem benim işlerimde çalışıyoruz sık sık.
Hı hı.
Birlikte konserler veriyoruz. O da olağanüstü şeyler paylaştım.
Hı hı.
Yani Çağan'la da aynı şehirdeysek mutlaka haftada bir iki defa buluşur. Bir şeyler yer, bir şeyler içeriz.
Harika.
Bu albüm sürecinde Doğan Duru benim için çok kıymetli bir dost oldu.
Hı hı.
Doğan'ı da çok sevdim. Onun kafası da bana çok uydu.
Yeni mi tanıştınız Doğan'la?
Yo yani tanışıyorduk ama tabii birlikte bir albümü yapmak biliyorsun insanı böyle bir şeye ortak ediyor.
Tabii daha farklı bir frekans.
Kardeş gibi bir şey oluyorsun yani onunla.
Hı hı hı.
Hani Doğan'a da çok ayrı bir şeyim var. Ve çok fazla müzisyen arkadaşım var tabii. Yani hani işte Derya Türkan var, Dilek Türkan var.
Hı hı hı. Hı hı.
Daha kimler var ki?
Evet.
Yani gerçekten 1 milyon tane var yani.
Saysan çıkacaktır.
Çok sevdiğim arkadaşlarımdır birçoğu da.
Hı hı.
Yani camia çok geniş ve aralarında çok iyi anlaştığım hani Özge Fışkın mesela.
Evet, evet.
Özge kaç yıl olduğunu ben bilmiyorum. Özge'ye sor. Gidecek misin? Özge'ye de uğrayacak mısınız?
Valla olabilir.
Bak tabii tabii.
Daha gitmedik, çekmedik. Buradan Özge Fışkın'a sesleniyoruz.
Evet. Buradan Özge Fışkın'a sesleniyorum.
Evet. <laughs>
Arkadaşımızın kaç yıl olduğunu açıklasın lütfen.
Buradan evet. Yani pası size attı sevgili Özge. Çiğdem, sana geldiğimizde de sen devamını getirirsin.
Ya evet, böyle bir emrivaki yaptım ama gerçekten en yakın arkadaşlarımdan bir tanesidir Özge de bu arada.
Evet. Hı hı.
Belki az görüşüyoruz ama işte 30 küsur yıllık bir arkadaşlık.
Ama bayağı da olmuş.
Tabii birçok albümümde ve kayıtlarımda da Özge'yi yanımda isterim. Yani gelir bana vokal koçluk yapar mutlaka.
Aa, süpermiş.
Çok iyi anlaşırız.
Çok güzel.
Hep kalbimin bir tarafı onun güzelliği, iyiliği için çarpar.
Hı.
Yani çok var gerçekten, işte Aylin var, o var, bu var.
Evet. Tabii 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 tabii.
1 milyon kişi var ya.
Aynen. Beyoncé var falan.
Tabii Beyoncé'la da sık görüşüyorum.
Oradan öyle. <laughs> Beyoncé'u sık göreceğiz. Bütün kayıt aşamalarında Çiğdem'e gelir.
Tabii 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 öyle.
İşte Puff Daddy falan.
Tabii mesela Sting bensiz şey yapmaz ya tabii.
<laughs> Rappers, Jay-Z falan. Hepsi kim ararsan var.
Yok, Jay-Z'ye çok ilgim yok ama Sting'le
<laughs> Peki. Sting müthiş. Sosyal ağlarla aran nasıl Çiğdem? Çok kullanıyor musun? Ya da internetle aran nasıl? Böyle çok takılır mısın? Bir şeyler izler misin ya da internette, YouTube vesaire?
ta MySpace zamanlarından beri çok sıkı bir şekilde.
MySpace değil mi?
Tabii.
MySpace vardı.
Tabii tabii yani benim bugün albümlerimin falan olmasının en büyük nedeni MySpace'tir yani internetin gücü nedir?
Evet, oradan paylaşım yapıyordu sanatçılar falan, müzisyenler.
Tabii tabii. Tabii benim zaten işte orada bir şarkım 50 bin civarında bir şey tıklandı, Çakmak.
Hı hı.
Onun üzerine zaten hani hem
Ha, aslında çıkış noktası diyebilir miyiz böyle hani albümler yapmak adına?
kesinlikle %100 günü orada keşfettim.
Çok keşfedilme olayı MySpace'te önemliydi yani.
Tabii tabii şimdiki sosyal şeylere biliyor musun?
Hı hı.
Yani çok fazla algoritmalar devreye girdi.
Evet.
Yani zaten işte ünlü olan zaten çok dinlenen çok dinleniyor.
Hı hı.
Zaten bilinmeyen ve az dinlenen az dinleniyor.
Dinlenmiş oluyor falan.
Çünkü algoritmalar seni öne çıkarmıyor, işte banner'ını koymuyor. Yani yeni sanatçılar için Çok büyük dezavantaj var. Hani ben kendim dördüncü albümü, dördüncü şarkı albümü yaptım. İşte biliyorsun Nisan'da.
Hı hı. Evet.
İki tane de soundtrack albüm var. Dolayısıyla benim altı tane albüm ve çok fazla şarkım olduğu için biraz daha iyi durumdayım diyeyim.
Hı hı.
Yani ama şu an sıfırdan gelmiş birinin şansını o algoritma çerçevesi içinde zor buluyorum.
Dikkat çekmek biraz zor, değil mi?
Gerçekten zor buluyorum.
Ya çok ekstrem bir durum olacak. Sosyal ağ adreslerini bizlerle paylaşır mısın? Nerelerden sana ulaşabiliyoruz?
Tabii ki. Instagram Çiğdemerken.
Aha. Tamam.
Orada zaten mavi tıklı bir hesabım olduğu için kolay.
Tamam. Mavi tıklı olan Çiğdemerken, gerçek Çiğdemerken.
Evet. Gerçek Çiğdem.
Tamam.
Onu yani mavi tıklı hesaplarıma özellikle şey yaparsanız çok sevinirim.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Vakit ayırdığın için, kapılarını bizlere açtığın için.
Ben teşekkür ederim. Ya çok zevkli oldu. İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Geçiyorduk, uğradık.
İyi yaptınız.
<laughs> Çok teşekkürler.
Yine bekleriz. Pilava bekliyorum.
Pilav önceden arayacağız.
Tamam.
Çiğdem, pilavı yapıyor musun? Bak yakınlardayız, geliyoruz diye <laughs> ona göre.
Tamam. Söz.
Peki sözü de aldık Çiğdem Erken'den, geleceğiz.
Söz veriyorum.
Pirinç pilavı yiyeceğiz. <laughs> Ben de böyle 5 kilo saçma sapan garip bir balıkla geliyormuşum falan.
Değil mi?
Bunları bize pişirsene falan. Hort diye.
Bak bak onu yapmam. Elim yanıyor çünkü onu deneyimle.
Değil mi? Köpek balığı aldık sana. Bunun salatası güzel oluyormuş falan. <laughs>
<laughs> Yok, size köfte yaparım.
Köfte tamam, o güzel. Pirinç pilavıyla harika olur. Sevgili dostlar, herkese çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yine aynı adresteyiz. Farklı bir sohbet ortağıyla YouTube Kapı Arası bölümüyle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.